Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yay burcu ile ilgili neler söyleyecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. <clears throat> Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. 1 numaralı kartımız, 2 numaralı kartımız. Kart seçerken en sıcak olanı, yani enerjisini bize en iyi yansıtanı seçmeye çalışıyoruz. Üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Yay burcu arkadaşlarım, her şeyi gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım İkilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu haftaya girerken önümüze büyük büyük engeller çıkacak. Ama çok şükür bu engeller ne kadar büyük olursa olsun gemilerimiz batmıyor. Risk almanız gerekiyorsa sonuna kadar alın. Sonunda kazanan ve gülen taraf siz olacaksınız ve sonunda eğlenen siz olacaksınız. Ama hayatımızda inanılmaz bir canlanma olacak. Bu canlanmayla beraber önümüze engeller çıkacak. Burada tılsım ikilisi bize esnek olma konusunda da uyarıyor. Başarıya ulaşmak için ne yapmanız gerekiyorsa onu yapın arkadaşlar. Gurur, kibir, ego, bunların hepsini atmanız gerekiyor. Burada bir sonsuzluk işareti var. Bu sonsuzluk işareti hem iyi hem kötü. Çünkü şöyle söyleyeyim, eksiden evet artıya çıkıyoruz ama artıdan da yukarı çıkamıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar bir kısır döngü olarak düşünün bunu. Bu kısır döngüyü kırmalı ve hayatınızı canlandırmanız gerekiyor. Buradaki arkadaş gibi düşünün kendinizi. Eğleniyormuş gibi duruyorsunuz ama suratınız asık. Bu da her zaman hep aynı şeyleri yaptığınız anlamına geliyor. Bu yüzden özellikle ilişkilerinizde sorun yaşamak istemiyorsanız bunu sadece aşk anlamında düşünmeyin. İş hayatınız ve aşk hayatınız olarak düşünün. Canlandırmanız gerekiyor, yenilikler katmanız gerekiyor, farklı şeyler yapmanız gerekiyor. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar ama risk almanız gerekiyorsa da kesinlikle almanız şart.
Büyücü kartımız, partneriniz yoksa hiç beklemediğiniz anda birden aniden karşınıza çıkacak bir partnerin müjdesini veriyor ve ne olursa olsun aşk hayatınızda yeni yeni haberler, yeni yeni başlangıçlar yaşayacaksınız. Bunu söylüyor bu kartımız bize. Büyücü kartı Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır. Gördüğünüz gibi değnek, kupa, tılsım, kılıç hepsini barındırıyor. Bir elimizde asamız, kafamızda da sonsuzluk işareti var. Buradaki sonsuzluk işaretini iyi anlamda düşünebilirsiniz. Ama bize güçlü bir kişiliği anlatıyor. Beklentilerini ve hislerini dengede tutabilme, karar alma, aynı zamanda zaferi ve başarıyı da temsil ettiğini söyleyebiliriz büyücü kartı için. Bu yüzden arkadaşlar <clears throat> isteklerinizi gerçekleştirmek için yapmanız gereken tek şey kendinize, özgüveninize, düşüncelerinize güvenmek olacaktır. Böylelikle her istediğinizi başaracaksınız, emin olabilirsiniz. <clears throat> Aşk hayatınızda da karşılıklı çekim ve hayranlık söz konusu. Yeni bir iş imkanı ya da iş hayatınızda yükselme ya da terfi gibi de işaretler, müjdeleri bize söylüyor büyücü kartımız bize. Ama ne olursa olsun pusulanız tamamen enerjiniz olsun. Enerjinizi hangi sorununuza, hangi olaya, hangi gerçekleştirmek istediğiniz olaya çevirirseniz onu gerçekleştirebileceksiniz. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Büyünün gerçekleştirmesini istiyorsanız enerjiniz, pusulanız olması şart. Pusulanızı çok iyi kullanmanız gerekiyor tabii. Değnek kraliçesi. Düşmanlarımız var önümüzde. Bu düşmanlara çok dikkat etmeliyiz. Çünkü bir tarafımız yükseliş, piramitler, bir tarafımız uçurum. Bu düşmanlara takılır ya da görmezsek uçurumdan aşağı düşebiliriz. Ama bir elimizde değneğimiz, diğer elimizde ayçiçeğimiz, yani mücadelelerimizin karşılığını fazlasıyla alacağız. Hiç ama hiç merak etmeyin arkadaşlar. Değnek kraliçesi aynı zamanda bize <clears throat> manevi gücünüzü sağlayamadığınızı, eleştiriye ve beğenilmemeye de açık olmadığınızı söylüyor. Kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, tamamen hayatınıza yön vermeniz gerektiğini söylüyor bize ve bu dönemde enerjinizi hayattan zevk alacağınız olaylara verme zamanında geldiğini söylüyor arkadaşlar. Gerçekten imkansızı başaracak potansiyeliniz var. Bunun için yapmanız gereken tek şey kendinize güvenmeniz. Bu bizim için daha da önemlisi. Mücadelelerinizde de önemli olan düşmanlarınız. Çünkü başarıya ulaşmanıza tek bir adım kaldı. Bunu istemeyen aşk hayatınızda, özellikle iş hayatınızda birileri olabilir. Bu insanların kim olduğunu zaten az çok biliyorsunuz. Çünkü gözünüzün önündeki insanlar. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece de uçurumdan düşmeyeceksiniz ve emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Yeter ki enerjinizi doğru kullanın.
Ve yapmanız gereken en önemli iki tane olay daha var arkadaşlar. Kupa sekizlisi bize bunu söylüyor. Birincisi, neyden vazgeçip neyden vazgeçmeyeceğinize bir an önce karar veriyorsunuz. İkincisi, hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde kararlılıkla gidiyorsunuz. Aynı zamanda dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde ve ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz. Ama bozulan ilişkilerde özellikle ön planda yine sizin <clears throat> adım atmanız şart arkadaşlar. Kartımız da bize bunu söylüyor ve ilk etapta istekleriniz gerçekleşmeyebilir, hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz, umduğunuzu bulamayabilirsiniz ama ne olursa olsun kararınızdan, girdiğiniz yoldan geri dönmek yok arkadaşlar. Bu sizin için çok önemli. Unutmayın, enerjinizi nereye yönlendirirseniz orada kazanan siz olacaksınız. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim Yay burcu arkadaşlarım. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan ulaşabilirsiniz bana. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilirim ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Instagram hesabım ve Facebook hesabım açıklama kısmında var. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Takip etmeyi de lütfen unutmayın. Değnek Kralı. Dediğim gibi mücadelenizi aşmakta tek bir adımınız vardı. Onu da kolaylıkla atlatacaksınız ama risk almanız gerekiyorsa alın arkadaşlar. Gemileriniz batmayacak. Hiç merak etmeyin. Burada küçük ama etkili düşmanlarımız gözümüzün önündeydi. Biz mücadelelerimize ulaştık. Bu insanları yendik ama bu insanlar hala amaçlarından vazgeçmiş değil. Bu sefer saf değiştirmiş, sizin tarafınıza geçmiş durumdalar. Bu yüzden düşmanı uzakta değil, kendi yakınınızda da aramanız gerekiyor aynı zamanda. Maalesef dört bir tarafınız şeref yoksun insanlarla çevrilmiş durumda. Lütfen bunlara çok dikkat edin derim. Dediğim gibi mücadelelerinizi zirvede bitireceksiniz. Hepsinin üzerinden tek tek geleceksiniz ama yapmanız gereken önemli şey iyi gözlemlemek. Olayları, atacağınız adımları, düşüncelerinizi tek tek hepsini iyi gözlemlemeniz gerekiyor ve doğru zamanda doğru adım atmanız şart arkadaşlar. Aynı zamanda hayatınızın da size sunulan olanaklardan sonuna kadar faydalanmanız gerekiyor. <clears throat> Böyle düşünmeden plansız, programsız hareket yapmak istiyorsunuz ama bazı dürtüleriniz bunu engelliyor ki şu an iyi bir şey bu ama en yakınınızdaki insanları bile ezip geçmeniz gerekiyorsa kendi menfaat ve çıkarlarınız için kesinlikle ezin geçin. Bu size zarar vermeyecektir. Çevrenizdeki insanların size karşı toleransı çok. Bu yüzden bunu değerlendirmenizi dilerim arkadaşlar. Ama kimseye güvenmeyin. Bu arada kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız da çok sevinirim. Kılıç dokuzlusu. Arkadaşlar büyücü kartının üstüne geldiği için şöyle söyleyeyim. Kötü haberler alacaksınız ilk etapta. Böyle beklediğiniz haberler olumsuz olacak ama üstesinden gelebilirsiniz. Yeter ki enerjinizi doğru kullanın. Şöyle söyleyeyim. Negatif haberlerin temsilcisidir. Kötü olayların başımıza gelebileceğini ve huzursuz geceler, düşünceli geceler geçireceğimizi söylüyor kartımız ama yorganın içinde, üstünde gül desenleri var. Yani elinizde bir gül olacak ama ilk etapta elinize bu gülün dikenleri batacak ve biraz canınız yanacak. Bu yüzden alacağınız haberleri böyle düşünebilirsiniz. İlk etapta sizin canınızı yakacak ama sonra üstesinden kolaylıkla gelebilirsiniz. Çünkü bir önceki kartınız büyücü kartı. Hem önünüze çıkan engelleri aşmanızda hem kendinize güvenmenizde, düşüncelerinizde, kendinize olan nasıl desem imkansızı bile başaracak potansiyeliniz var. Yeter ki isteyin bunu arkadaşlar. Bunu yaptığınız sürece hiçbir şey sizi yıldırmayacak, hiçbir şey <clears throat> sizi üzmeyecek, emin olabilirsiniz. Gelelim diğer kartımıza. Kılıç dörtlüsü. Arkadaşlar biraz dinlenmeye ihtiyacımız olacak. Çünkü zor bir dönem geçireceğiz. Bu yüzden gerileme dönemine girmemek için özellikle var olan problemlerimiz var. Bunlar daha çözülmedi. Bu yüzden dinlenmeniz gerekiyor. Hem ruhen hem fiziken. Aksi takdirde daha büyük sorunlar ve daha kötüsü psikolojik sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu yüzden arkadaşlar yapmanız gereken en önemli şey düşmanlarınıza çok dikkat etmek. Çünkü bu insanlar taraf geliştirdi, sizin yanınıza geçti, sizin hatanızı yanlışınızı kolluyorlar. Bu yüzden olaylara, aşk hayatınıza, iş hayatınıza durup bir bakmanız gerekiyor. Ne oluyor, ne bitiyor, daha geniş bakış açısıyla, farklı bakış açısıyla bakıp İşlerinizi atacağınız adımları tek tek sıraya koyup bu şekilde adım atmanız, olayların üstesinden bu şekilde gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde yorgun, her şey üst üste geldiğinde bir de sorunlarınızı inat edip çözmeye kalkarsanız zararlı çıkarsınız. Bu yüzden daha sakin bir dönem olmalı sizin için ve en önemlisi kendinizdeki özellikleri lütfen başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanın ki gerileme döneminden daha hızlı bir şekilde çıkın. Bakalım bir sonraki kartımız. Kupa ası. Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Her şeyin üstesinden çok ama çok kolaylıkla geleceksiniz. Kupa ası özellikle aşk hayatınızda size çok güzel müjdeler veriyor ve sevgi adına verilmiş en büyük karttır arkadaşlar. Bunu sonuna kadar değerlendirmeniz lazım. Ex partner dönecek mi sorusu hayır, dönmeyecek, dönmemeli. Çünkü geçmişi unutup yeni bir sayfa açacaksınız aşk hayatınızda. Bu açacağınız sayfayla beraber hayatınızda inanılmaz güzellikler doğacak. Kendi iç dünyanızdaki güzelliklerin farkına varacaksınız ki bu da çevrenize daha güzel enerji yaymanızı, çevrenizden de daha güzel olaylar ve tepkiler almanızı sağlayacaktır. Bu yüzden arkadaşlar geçmişi unutmalı, kendinize yeni bir sayfa açmanız gerekiyor ve ne olursa olsun çok mutlu olacağınız bir dönem olacak. Ama ilk etapta neyden vazgeçip neyden vazgeçmeyeceğinize bir an önce karar vermeniz gerekiyor ki eğer ex partnerse kafanızdaki bu sorunun cevabı sizin için yeni ufuklar, yeni yelkenler daha iyi olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Aynı zamanda hanenize giren bir para var. Bu da yeni bir bebeğin habercisi olabilir yay burcu arkadaşlarım. Her an bir bebek haberi de alabilirsiniz. Ama hiç merak etmeyin. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da zaferi ve zirveyi yakalayacaksınız. Ama öncesinde biraz üzüleceksiniz. Bunu da açık ve net söyleyeyim size. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da aklınızdaki, yüreğinizdeki soruların cevaplarını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.